Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde video yayınlamıştım. Aleo isimli bir coin çıktı. Elektrik tüketimi çok düşük ve üretim gücü çok güzel. Yüksek oranda kar bırakıyor demiştim. Uzun zamandır riglerim genelde kapalı. Ara ara açıp farklı coinler üretiyordum. Deniyordum güzel karlılık oranı var mı diye. Malum ülkemizde elektrik fiyatları çok yüksek ve dolar da bir türlü yükselmiyor. Dolar kurunu sürekli sabit tutmaya çalışıyorlar. Dolar kuru aslında hakkında olsa biz çok güzel para kazanıyor olacağız. Ancak dolar kuru tutulduğu için güzel para kazanamıyorduk. Fakat şu anki mevcut koşullarda dahi Aleo Mining yaparak çok güzel para kazanabiliyoruz. Bu arada Bitmain'in Aleo Coin üretmek için ASIC cihaz çıkartacağına dair duyumlar aldım. Hatta bir havuz oluşturdu Bitmain bunun için. Antpool üzerinden çalıştırıyorlar. Hazır ekran kartlarıyla mining yapılıyorken bu coin'den kazalım ve kenara atalım, satmayalım önerim. ASIC cihaz çıktıktan sonra yarın öbür gün Kaspa gibi olabilir diye düşünüyorum. Gelecek vadeden bir coin olarak görüyorum. Tabii ki ASIC çıktığı zaman ekran kartlarıyla artık mining yapmanın getirisi ne olacak? Onu gelecek bize gösterecektir. Şu an için bu şekilde. Şu an geliri yüksek. Kazalım. Elektrik fiyatımız kadarını satalım, elektriğimizi ödeyelim ve kalan coinler kalsın, satmayalım, biriktirelim. Kazancımız Aleo Coin olarak dursun diye öneriyorum. Bu videoyu çekmemdeki asıl amacım ise şu. Ben F2 Pool kullanıyordum. F2 Pool'un komisyon oranı %30'du. Bu yüksek. Yeni bir havuz buldum. ZK havuz diye bir havuz buldum. Bunun komisyon oranı daha düşük. Bu demek oluyor ki biz daha yüksek gelir elde edeceğiz. Ve ayrıca yeni bir miner daha çıktı. Yine custom miner. Henüz HiveOS desteklemiyor. HiveOS'ta yoktur. Bu miner'ı kurduğumuz zaman elbette daha yüksek gelir elde edeceğiz arkadaşlar. Sözü fazla uzatmayalım. Hemen nasıl yapacağız onu anlatmaya başlayayım. Biliyorsunuz Google Chrome Extension kuruyorduk. Chrome üzerinden Leo Wallet kuruyorduk. Leo Wallet nasıl kuracağız derseniz onunla ilgili bir video çekmiştim. Bu videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Onu tıklayarak izleyebilirsiniz eğer Leo Wallet kurmadıysanız. Kurduysanız bu adımları atlayabilirsiniz. Şimdi HiveOS'a geçelim. Wallet kısmına tıklıyoruz ve sağdan üstten Add Wallet diyoruz. Coin kısmına Aleo yazıyoruz. Buraya bir isim verin diyor. Ben Leo Wallet Chrome kullanıyorum. Onu yazdım. Daha sonra buraya adresimizi yazmamız gerekiyor. Cüzdan adresimizi Leo Wallet'tan alıyoruz.
Aldığımız coin adresini şu şekilde yapıştırıyoruz ve daha sonra create butonuna bastığımızda cüzdan adresimizi havuzda oluşturmuş oluyoruz. Bunu zaten yaptıysanız bu adımı atlayabilirsiniz. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Flight sheet yazan bölüm. Flight sheet'e geldiğimizde coin kısmına Aleo yazıyoruz. Cüzdan, Aleo cüzdanımızı seçiyoruz, Leo Wallet olan. Pool kısmına da Configure in Miner diyoruz. Miner bölümünden de Custom yazıyoruz yine ve çıkanı seçiyoruz. Buraya şimdi bir isim ver diyor bana. Aleo dedim. Ben bunu Nvidia ekran kartlarım için kuruyorum bu flight sheet'i. Ve daha sonra buraya ZK yazdım. Çünkü ben de zaten hazırda kurulu başka Aleo flight sheet'ler var. Karıştırmayayım diye ZK yazdım. ZK havuzumuzun ismi olduğu için yazdım. Şimdi burada Setup Miner Config'e basmamız gerekiyor. Burada Miner Name'e dokunmuyoruz. Kendisi otomatik gelecek. Değiştirmeyeceğiz. Installation URL kısmı bizim için önemli. Ben açıklamalar kısmında bu installation URL'yi sizlerle paylaşıyorum. Şimdi şöyle yapmanız gerekiyor. Önceki videolarımda bu installation URL çalışmıyor gibi, eksik link vermişsin gibisinden yorumlar gelmişti. Arkadaşlar, eksik değil. YouTube onu bir kısmını gösteriyor, devamını göstermiyor. Linke sağ tıklayacaksınız ve bağlantıyı kopyala diyeceksiniz. Bu şekilde yaptığınız zaman linkin tamamını kopyalıyor. Zaten buraya yapıştırdığınızda sonuç şu şekilde bitiyor olması gerekiyor. Hashrate algoritm Aleo oluyor. Daha sonra pool URL kısmına bunu yapıştırıyoruz. Bunu ben yine videonun açıklamalar kısmına koydum. Oradan erişebilirsiniz. Şifre bölümüne X yazıyoruz buraya. Şimdi bu nokta önemli arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Wallet ve worker template diyor. Burada i'nin üzerine gelelim. En üstteki val.worker name'i seçiyoruz. Extra config arguments yazan yere bunu yazıp bir boşluk bırakıyoruz. Şu worker name'in yüzdeden itibaren alıp yüzdeden itibaren bitecek şekilde buraya yapıştırıyoruz. Arada bir boşluk olacak. Buna dikkat edin. Ve şuradaki noktayı siliyoruz. Eğer bu şekilde yapmazsanız mining işlemi başlamayacaktır veya yanlış olacaktır veya restart edecektir. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Burada nokta olmayacak. Worker name olmayacak. Worker name'i bu kısma bu şekilde ekliyoruz. Bu madenci yazılımı bu şekilde destekliyor. Bu havuz bu şekilde destekliyor. Bilginiz olsun bundan. Ben bu bilgileri yine videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Daha sonra Apply Changes dedikten sonra Create Flight Sheet'e basmamız yeterli oluyor. Flight Sheet'imizi oluşturduk. Bu kadar.
Artık rigimize gidip mining'e başlayabiliriz. Şimdi ben çalıştıracağım rigime geldim. Örnek olarak RTX 3080 rigim var burada. RTX 3080 rigime ile çalıştıracağım bunu. Şöyle yapıyoruz burada. Daha önceki miner'da biliyorsunuz ekran kartının değerlerini vermiyordu burada. Ama toplam değerimizi veriyordu. Şu an 3085 MH olarak kazım değerimizi veriyor. Yaklaşık 7 dakikadır rigim açık. Değerimiz bu, üretim değerimiz. Şimdi bu yeni kurduğumuz miner'la daha yüksek üretim gücü alacağız ve burada ekran kartı değerlerimizi her birini tek tek görebileceğiz arkadaşlar. Bunun için Flight Sheet'e basıyoruz. En son oluşturduğumuz flight sheet'imiz burada en üstte çıkıyor. Bakın ZK diye burada çıktı. Şöyle roket simgesine basıyorum. Overclocklar ayarları birebir aynı arkadaşlar. Overclock ayarlarını değiştirmiyorsunuz. Herhangi bir değişiklik yapmıyorsunuz. Ben ama yine de size overclock ayarlarını göstereyim miner yazılımı çalışırken. Bu RTX 3080 için geçerli overclock ayarlarımız arkadaşlar. Diğer ekran kartları için de size ayarları vereyim ben. Şöyle ben size göstereyim. ZK Snark algoritmasını kullanıyor. Bu şekilde. Burada paylaştığım ayarları Nvidia ekran kartlarınız için kullanabilirsiniz. Bu ayarlarla stabil olarak mining yapılıyor. Bilginiz olsun bu konuda. Listeye RTX 3090'ı koymayı unutmuşum arkadaşlar. RTX 3080 ile aynı ayarları kullanıyor. Bilginiz olsun. Ben bu şekilde çalıştırıyorum. Burada listeye eklememişim onu. Buradaki overclock ayarlarıyla sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi rigimize geri geldik. Gördüğünüz gibi daha önce 3080 veriyordu. Şimdi 3409 veriyor. Tabii miner yeni başladı. Birazdan bu üretim gücü biraz daha da artacak. Bilginiz olsun bu konuda. Elektrik tüketimimiz yine aynı. Elektrik tüketimimiz artmadı ancak üretim gücümüz arttı. Yani aynı maliyetle daha fazla gelir elde edebileceğiz. Peki havuzun ben linkini de yine videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Havuza nasıl gideceğiz onu da öğreteyim size.
Havuz linkini tıkladığınızda bu sayfa karşılayacak sizi. Şuradan Project'e basıp Aleo seçiyorsunuz. Daha sonra Miner adres kısmına şu şekilde miner adresinizi yapıştırıp büyütece basıyorsunuz ve miner sayfanıza erişiyorsunuz. Şu an bakın bir aktif miner'ım var. Bu havuza yeni geçiş yaptırdım bu cüzdan adresiyle bunu. Burada profitimizi falan hepsini gösteriyor. Bakın şu an havuz fee %0. F2 Pool'da havuz fee ücreti %30 arkadaşlar. %30 oranında oradan daha fazla kazanacağız. %15 oranında da miner'ın hash rate gücü daha yüksek olduğu için kazanacağız. Yani yaklaşık %45 daha fazla oluyor kazancımız. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi burada havuzda gözüküyor. Ödemeler otomatik oluyor. Otomatik olarak ödemeleri yapıyorlar. Bundan da bilginiz olsun. Yeni sistem hepimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Daha fazla video çekeyim sizler için bu şekilde. Hepinize bol kazançlar diliyorum.